Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kimyonun faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Kimyonun faydaları nelerdir? Kimyon nelere iyi gelir? Kimyon, beyaz ve pembemsi çiçek formunda açan ve maydanozgiller ailesinden olan bir bitki türüdür. Boyu kırk ila altmış santimetre arasında değişen otsu bir bitki, fiziksel ve zihinsel sağlığa iyi geldiği için sıkça tüketilir. Mayıs ve Haziran aylarında açan kimyonun, sağlık açısından birçok faydası bulunur. İçerisinde demir, potasyum, magnezyum ve kalsiyum barındıran kimyon, C ve A vitamini yönünden de oldukça zengindir. Kimyon, öğütülerek baharat, preslenerek yağ ve tohum formu da çay olarak tüketilebilir. Kimyon nerelerde kullanılır? Birden çok formda kullanılabilen kimyonun en sık kullanıldığı yer mutfaklardır. Baharat olarak tohum ya da çekilmiş toz halinde, neredeyse her yemeğe ilave edilebilen kimyon, aromatik tadıyla özellikle etle hazırlanan köfte, kokoreç, lahmacun ve güveç gibi yemeklere, soslara ve harçlara, hatta sebze ve baklagil türündeki gıdalara dahi lezzet katar. Henüz öğütülüp toz haline gelmemiş tohumlarından, kimyon çayı yapmak için de kullanılabilir. Özellikle çay olarak tüketildiğinde, B, B on iki, A ve C gibi vitaminleri barındırdığı için vücut fonksiyonlarının aktif çalışabilmesine de yardımcı olur. Bir diğer kullanım alanı, damıtma yöntemi ile elde edilen kimyon yağı formudur. İdrar attırıcı olması yanı sıra gaz ve şişkinlik giderici etkisi ile hazmı da kolaylaştırır. Kimyonun faydaları nelerdir? Antioksidan özellikleri ile kimyon inflamasyonu iyileştirme, gaz ve şişkinlik gibi mide ve sindirim sistemine yardımcı olma, kan şekeri ve kolesterol seviyelerini düzenleme, zayıf bağışıklık sistemini güçlendirme ve viral enfeksiyonlara karşı önlem almayı sağlar. Kimyonun faydaları genel olarak şöyle başlıklandırılabilir. Bağışıklık sistemini destekler. Tohumunda bulunan C vitamini sayesinde vücudun bağışıklık sistemini destekler. Stres, soğuk ve kötü hava koşullarından etkilenen vücutta bağışıklık sistemi düşer. Tohumlarından hazırlanan çay, bağışıklığı güçlendirerek bu sorunların giderilmesine yardım eder. Solunum yolu rahatsızlıklarında etkilidir. Tohumları balgam söktürücü özelliği ile nefes yollarında oluşan mukusun kolaylıkla temizlenmesine yardım eder. Vücutta uyarıcı görevi görerek nefes yollarında mukusun temizlenmesinin ardından, rahatsızlık durumunun iyileşmesini sağlar. Enfeksiyonlara karşı savaşır. Antibakteriyel özellikleri ile vücutta adeta bir dezenfektan görevi görerek, gıda kaynaklı rahatsızlıklara ve enfeksiyonlara karşı savaşır.
Antibakteriyel özelliği ile vücuda giren ve rahatsızlığa sebep olabilecek bazı bakterileri etkisiz hale getirme konusunda vücudu destekler. Sindirim sistemini düzenler. Suya eklediğinizde bağırsak hareketlerini düzenleyip sindirime yardımcı olur. Sindirim enzimlerini uyararak, genellikle yemek sonralarında hissedilen şişkinliğe engel olur. Metabolizmayı çalıştırır. Vücudun metabolizma hızının yavaş olması, vücutta bulunan yağ ve şeker depolanacağı için kilo alımına neden olur. Metabolizmayı harekete geçirir ve kilo alımına neden olan yağ ve şekerin fazlasını yakar. Kimyon nelere iyi gelir? Kimyon, birçok rahatsızlığa iyi gelen şifalı bir bitki olmasıyla birden fazla formda kullanılır. Bu farklı formlar ve vücuda faydaları şu şekilde listelenebilir. Yağ formu saçlarda kullanıldığında saç dökülmesini azaltır. Bolca demir barındırdığı için kansızlığa iyi gelir. Cilt problemlerini hafifletir. Metabolizmayı hızlandırıp, mide sorunlarını azaltır. İçeriğindeki lif sayesinde kabızlık gibi bağırsak sorunlarına iyi gelir. Yaşlanmaya direnç göstererek, yaşlanma belirtilerini geciktirir. Detoks etkisi yaparak vücudu toksinlerden arındırır. Çay olarak tüketildiğinde zayıflamaya yardımcı olur. Kimyonun zararları nelerdir? Kimyonun faydaları olduğu kadar, aşırı kullanımı da zararlı olup, yan etki oluşturduğu durumlarda söz konusudur. Eğer bu durumlara sahipseniz kimyon tüketirken dozunuzu koruyup, ihtiyatlı olmanız gerekebilir. Kan şekeri düşürücü etkisi, kan şekerinin düşmesine neden olabilir. Karaciğer ve böbreklerde ağrı oluşturabilir. Hassas ve alerjik cildiniz varsa, kaşıntı ve döküntü başlatabilir. Fazla tüketildiğinde mide bulantısına sebep olabilir. Kimyon nasıl tüketilmeli? Kimyonu ister tohum halinde, ister öğütüp toz haline getirerek, isterseniz de tohumlarından elde edilen yağ formunda ihtiyacınıza yönelik olarak kullanabilirsiniz. Bütün halinde bulunan tohumlarını çay olarak tüketebilir ve bitkinin faydalarından yararlanabilirsiniz. Ayrıca yemek pişirirken yağa atılıp hafif şekilde kavrulan tohumlar, aromatik tadını yağa vererek yemeklerin farklı ve çok lezzetli olmasını sağlar. Toz halinde baharat olarak tüketilebileceğiniz kimyonu, yemekleri pişirme esnasında veya pişirdikten sonra ekleyebilirsiniz. Tüketim sırasında bitkiden elde edilen her ürün gibi aşırı tüketmekten kaçınmalısınız. Kimyon hakkında sıkça sorulan sorular. Kimyonu kimler kullanamaz? Şeker hastası olanlar, karaciğer ve böbreklerinde sorun olanlar, hamileliğin ilk ayında olanlar, kronik hastalığa sahip olup ilaç kullanan kişiler ve tansiyon sorunu olan kişilerin tüketmesi, özellikle çayını içmesi uygun değildir. Bu tarz durumlarda olanların kullanmadan önce mutlaka uzman hekim tavsiyesi alması gerekir.
Kimyonlu su içmek neye iyi gelir? Kimyonlu su, metabolizmayı harekete geçiren ve bağırsakların işleyişini kolaylaştıran bileşiklere sahiptir. Özellikle sindirimi iyileştirmesi, şişkinliği gidermesi ve hazmı kolaylaştırması sıklıkla kullanılmasının nedenleri arasındadır. Ayrıca ağrıları hafifletir ve mide sorunlarına iyi gelir. Kimyon zayıflatır mı? Kimyon, diyet yaparken kullanacağınız baharatlardan biridir. Çünkü, bağırsaklarınızın düzgün çalışmasını sağlayarak hazımsızlığı giderir. Böylece yediklerinizi kolayca hazmedebilirsiniz. Ancak hareketsiz bir yaşam tarzınız varsa ve çok fazla düzensiz yemek yiyorsanız, bir mucizevi etki oluşturmaz. Fakat yediklerinize dikkat eder ve dengeli düzenli beslenmeye özen gösterir, sporu yaşamınıza adapte ederseniz, bu noktada zayıflama sürecinizi hızlandırma noktasında yardımcı olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.